Hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ama bugün bir misafirimiz var. Bugün arkadaşlar Tekin var. Tekin ne haber? Ama böyle tam tam yanımda, yani tam tam yanımda, dibimde. Yani tam dibimde. Nasıl dibimde? Aynı evde yaşıyoruz. Tabi dibimde olacak. Hadi Tekin. Bugün yani maç açacağız. Hadi lan çık buradan. Hadi Tekin hazır ver. Hadi bakalım. Arkadaşlar like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız bizi de kırmazsınız.
Ha şöyle dur.
Yani kardeşimle daha çok video istiyorsanız
Abi bekle artık var.
kişilik açtım diye Tekin. Arkadaşlar
Abi
sol hadi be. Arkadaşlar öldük. Hemen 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 video yine oynayalım ama bu sefer farklı bir karakterle. Ben bununla çok oynayamıyorum ya. Çok karakterim de yok. Ben El Primo ile oynamam lazım.
var.
Primo. El Primo da çok oyuncu. Yani ilk hesabı açtığım gün aynı zamanda tek attım. Yani ilk o karakter geldi. Bir Shelly ile o vardı. Sonra Shelly ile daha güzel oynayabiliyorum. Okey. As, bas, bas, wow, combo yaptı. Vur Tekin, vur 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 vur. Adamsın lan, bana mı yapıyorsun o? Ben molotoflu diyorum arkadaşlar.
Bir şey kaldı.
Biz puanlarımızı toplamamız lazım. O. Tekin sen diğer taraftan git. Ben de gidiyorum. Aha gördüm. Hallettim. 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 Çak. Çak bu beşlik. Arkadaşlar Tekin'le video atmamı istiyorsanız abone, abone, like, bildirimleri de açarsanız bizi sevindirirsiniz. Arkadaşlar hemen videonun sonuna geçtik. Like atıp ve bizi sevindirmeyi unutmayın.
Evet.
Evet, videoyu kapatırız. Senden.